Evet. Selamun Aleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Gönen'e on üç kilometre mesafede Ilıcaoba köyünde on üç dönüm bir tarlanın çekimine geldim. Tarlamızın resmi yolu bu değil. Buradan da gidiliyor. Bu resmi yoldur. Ön taraftan girişi vardır. Bu görmüş olduğunuz resmi yola bir parsel. Hemen alt tarafta da asfalt geçmekte. Ilıcaova'ya giden asfalt yol. Onun için bu yolu da göstermek istedim. Şöyle alt komşusu çilekçi. Çilek ekmiş. Şöyle kendi gelmiş olduğumuz tarlaya şimdi giriyorum. Evet. Buranın sahibi hepsi bu yoldan kullanmışlar. Arazimiz burası. on üç dönüm. Bir kısmı düz, bir kısmı meyilli, diğer bir kısmı da şu karşıda görmüş olduğunuz ormana karışmış, bakımsızlıktan dolayı karışmış yer. Yerimizin girişi şuradan, alt taraftan orman yolu mevcut. Şöyle üst tarafında gene prefabrikten yapılma komşusu var. Şöyle. Yani sahibi burayı uzun süredir kullanmadığı için bir kısmı çalı çırpı ormana dönüşmüş. Diğer bir kısmı da otluk. Temizlik ister, bakım ister. Alt taraftaki orman yolunun açılması ister. Şöyle hemen şu alt komşusunu, üst komşusunu göstereyim. Üst komşusunda bir prefabrikli yapılı var. Manzarası bu şekildedir. Yenice'ye giden yol, Kaz Dağları'na doğru Çanakkale'ye giden yola karşı. Karşıdaki yine köyü ee, Kumköy. Alt tarafta Gönen barajından gelen Gönen çayı geçmekte.
Yan taraflarındaki parseller işlendiği için temiz kullanılabiliyor. Burası şöyle görmüş olduğunuz gibi şuradan ağaçlık kısımdan şuradaki ağaçlık bölüm dahil olmak üzere şöyle şuradaki ağaçlık, tepedeki değil, şuradaki ağaçlıktan girişimiz zaten alt tarafta. Yerimiz bu şekilde. Yani doğanın ortasında bir yer. Güzel bir yapı yapılabilir, meyvecilik yapılabilir burada. Yukarıda üstte su kaynakları mevcut. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.